Merhaba arkadaşlar, ben Mikael Pikulski, Linux Administrator eğitim serimize devam ediyoruz. Artık yine <clears throat> dört video teori bittikten sonra, gerçi güzel teorik bilgiler onlar, biraz böyle network'ü belki ben sevdiğim için bana güzel geliyor. Ee, ama işlerimizin çoğu da network'ten olacağı için, yani genel olarak Linux administratörlerin illaki bir yerde network'ten işleri oluyor, bilmemizde fayda var. Gelelim artık yine terminal komutlarımıza, artık uygulamalı birkaç şey yapalım. Şimdi bizim network'te, e, bağlantı cihazımız var. Bu genelde server işlerinde mesela bir Ethernet portu olabilir. Normal bilgisayarlarda tabii ki artık, e, wireless olayı olduğu için V LAN olayımız var. Hani bu bağlantı noktalarıyla neler yapabiliyoruz? E, bunları nasıl konfigüre edebiliriz? Bunları göreceğiz şimdi. İlk göreceğimiz komut I P komutu. Şimdi I P komutuna I P şöyle, evet, I P A dediğimiz zaman I P A I P all anlamına geliyor. Yani bütün I P'leri göster bize manasına gelir. Enter'a bastığımız zaman şimdi değişik şeyler görebilirsiniz burada. E N S mesela bu varyasyonlardan bir tanesidir. Kendi bilgisayarıma bakayım mesela. Bunu siz de kendi bilgisayarınız eğer şeyse, Linux ise hani ikisinde de bir kontrol edin. I P A yazıyorum burada. Burada daha çok şeyler çıkıyor mesela. Şimdi benim bilgisayar biraz abartı bir yapıda olduğu için beş tane mesela şu an şey çıktı. Bağlantı yeri çıktı. Şimdi birincisine bakalım. L O. Bu bizim loopback, local hostumuzdur. Şuradan baktığınız zaman bunun local host olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi diğerinde bir bakalım. E N S otuz üç çıktı. Bende E N P üç S sıfır socket sıfır olarak gösteriyor. Yani önemli olan şu kı-, ön kısım. E, bunların da hafif şöyle anlatımlarına geleceğim. Niye böyle farklılıklar olduğunu anlatacağım size. E, bu bizim Ethernet portumuzu temsil ediyor. Şöyle biraz daha aşağı inelim. Buradaki e, birçok değer bizim için önemli değil. Yani genel olarak. V L P yedi diye bir şey var. Bu benim wireless point olarak gözüküyor. E, ben de <clears throat> şu an bir, iki, dört tane normalde anten var. E, dört tane farklı wireless'a bağlantı oluşturabilecek şekilde e, bir bilgisayar düzenledim ben. Çok önemli değil. E, sizin için önemli olan mesela W'yu gördüğünüz zaman bunun bir wireless olduğunu az çok artık anlarsınız. V LAN yazar, V L P yazabilir. Hani bu tarz yerler var. V M net gördüğünüz yer. Bakın burası da mesela bizim e, VMware'in kullandığı e, sanal bağlantı noktasıdır. E, bu yüzden V M net'imiz var. Mesela V M net birimiz var burada. Yine aynı şekil. E, V M net sekiz var. Bunlar bizim e, VMware'i yüklediğinizde oluşan bağlantılı noktalarımız. Çok önemli değil buralar. Hani genel olarak I P adresinizi nereden çekebileceğinizi bilin. Yani şuraya baktığınız zaman ha tamam, benim e, yerel I P'm buymuş network ağımdaki. E, network tipinizi görmeyi bilin. E, hangi subnet arayüzündesiniz. E, bunu bilmeniz önemli sizin için. Şimdi I P'den e, neler yapabiliriz? Bunun için şöyle bir şey yapabilirsiniz. I P tire tire help attığınız zaman e, şöyle aşağı yukarı komutları görebilirsiniz. Şimdi bize ne diyor? I P gir diyor. Daha sonrasında options gir. Yani şu alt taraftaki e, kısımlardan birini seçebilirsin diyor. Daha sonrasında obje. Şimdi obje burada bizim kafamızda e, nasıl, ne objesi olayını çıkarabiliyor. E, burada mesela adres girmek istiyorsak, link girmek istiyorsak, e, tünel girmek istiyorsak bu biraz daha işin networkçülük kısmına kaçıyor da. E, bunları belirtip, yani mesela M A C adresini belirtip ben e, şuradaki M A C adresini belirtip, bakayım gözüküyor mu bir yerinde. Evet, şurada. Şuradaki M A C adresini belirtip bundan işlem de yapabilirim. Ee, adres deyip normal bir şekilde I P adresini de girebilirim. Vesaire vesaire. Ee, bunların tek tek e, açıklamasını internetten bulabilirsiniz. Çok benim için şu an önemli değil. Ee, genel olarak ne yaptığımıza bakacağız burada. Şimdi bir mesela komut atayalım. Ee, nelerimiz varmış? Şöyle bir aralarından seçeyim. Ee, şuradan neyi alabiliriz? İstatistikleri alalım mesela. I P tire S atıyorum. Ee, link tire S link dedim bir de. Şuradan bir bakayım nerede. Monitor.
Linki burada göstermemiş mi? Ben mi körüm şu an? Evet, ben körüm. Burada. Yani tire F de atabilirdim. Link diyorum. Ee, mesela linklerini göster bize. <clears throat> Neyin? E N S otuz üçün. E N S otuz üç diyorum. Enter'a bastığım zaman şu an giden gelen paketleri görebilirim. İşte paket sayısını, kaçı düşmüş, kaç tane hata almışım vesaire. Bu şekil bir e, gösterim yapılabilir. Başka ne yapabilirim? E, komple Ethernet bağlantımı kapatabilirim. Bunun için sudo, bunu yaparsanız Ethernet, e, internetiniz gidecektir. Yani videoyu izlerken aynı zamanda komutları siz de yazıyorsanız e, bunu yazdığınız an internetiniz kapanacaktır. I P link set E N P e, pardon N S otuz üç down diyorum. Bu arayüzü kapatma komutudur. Enter'a bastığım zaman benden sudo şifresini istiyor. Sudo'yu girdikten sonra e, yanlış girdim. Şu an gene bir I P A diyelim. Şu an baktığımız zaman e, şurada state down diyor. Yukarıda bir daha bakalım. E, N S state up. Bu benim çalışır vaziyetteki halim. Şuraya bakarsanız. Ve aşağıdaki de benim artık çalışmayan halim. Burada çalışmadığını görebiliyoruz. Şimdi ben bunu tekrardan düzeltmek istiyorum. Bunun için sudo I P link set N S otuz üç up diyorum. Bunu yaptıktan sonra tekrardan I P A diyorum ve gördüğünüz gibi state up şeklinde çıktı. Yani eğer e, internet arayüzünüz kapalıysa bu şekilde değiştirebilirsiniz. Em, <clears throat> Burada yine size göstermek istediğim güzel bir nokta daha var. M T U bin beş yüz. Şimdi ne biliyor musunuz bu M T U ile gösterilen kısım? Buradaki kısım bizim cihazın transfer edebileceği maksimum e, veri boyutudur. Şimdi biz bu veri boyutunu düşürebiliriz. Biraz yükseltebilirsiniz. Abartırsanız e, yapmayın. Çok da abartmayın. Genellikle burayla oynamayız. Oynamayız yani e, çok ilginç durumlarda oynarız sadece. E, mesela bir serverınız vardır ve e, server'a bağlı olan genellikle hypervisor dediğimiz, şu an hypervisor'ın ne olduğunu bilmiyorsanız ilerleyen bölümlerde anlatacağım.
E, hypervisor dediğimiz böyle server sistemi vardır. İçinde birden fazla işletim sistemi ve birden fazla bağlantıyı aynı anda çalıştırabilen bir sistemdir. Yani tek bilgisayarda on kullanıcı on farklı işletim sisteminde çalışıyor. Böyle düşünün. Bu sistemi sağlayan ana makinenin adı hypervisor'dır. Ve bu hypervisor'a şöyle bir şey diyebilirsiniz. Ya her kullanıcı şimdi bin beş yüz, bin beş yüz, bin beş yüz çekerse olur ya. Bu sefer kendimi dostlarım. Yani çok fazla git gel bölümü olur, e, ve serverım çöker. Ben bunu en iyisi mi bütün kullanıcılarda biraz azaltayım. Böylelikle de yoğun veri alımı olmasın. Çünkü yoğun veri alımı demek, e, hata, e, potansiyelini arttırır. Paket iletimindeki o yukarıda göstermiştik ya. Şimdi birden fazla bir girdi olur. Herkes böyle bir şeyler çekmeye çalıştığını düşünün ve, e, <clears throat> sizin bağlantı portunuz bunu kaldıramazsa bu sefer ne olacak? E, ya internetiniz kesilecektir. Aynı bu, e, memory'de şeyi işlemiştik. Out of memory. Onun mantığında düşünebilirsiniz. Şimdi bunu biraz azaltalım. Sudo I P diyorum. Bunları sudo ile yapıyorum mecburen. Mesela I P A bilgiyi sadece verdiği için sudo at, at, atmama gerek yok. Ama, e, ben bağlantı noktasında bir değişiklik yapacaksam bu yönetim, yani yöneticinin işi olacağı için sudo komutunu kullanmam gerekiyor. Sudo I P link diyorum. Em, set yok, sudo I P link, evet, set, e, N S otuz üç, set N S otuz üç M T U diyorum. Buradaki M T U'yu alıyorum. Ee, şuradakine. Kaç yapalım burayı? Mesela bin dört yüz yapalım. Şimdi tekrardan I P A'ya baktığım zaman burada M T U'nun bin dört yüz olduğunu görebiliyorum. Böylelikle, e, daha düşük paket artık alışverişi yaparım. Bunu yükseltebilirim de. E, mesela bin altı yüz yapalım. Herhangi bir şekilde bana hata vermedi. Baktığımız zaman evet, artık daha çok paket boyutu, yani paketin boyutlarını aslında şey yapıyor bu. Ee, başka ne yapabilirsiniz? Rota ayarlayabilirsiniz. Yani route dediğimiz, e, gelen bağlantıları belli bir noktadan çıkarma işlemi. Ee, bunu sadece göstereceğim şöyle. Sudo I P route Add diyorum. Yeni bir rota oluştur. Yani yeni bir yönlendirme oluştur diyorum. Mesela e, bir B bağlantımız var diyelim. Bir B e, Ethernet'imiz var. E, bazı serverlarda mesela çift Ethernet kartları olur. Oradan gelen B e, network'ünden gelenleri tutacağım, ben C'ye aktaracağım. Diyeceğim ki add e, yenisini ekle. yüz yetmiş iki tarzında bir e, B demiştik çünkü. bir sıfır diyorum. Yani oradan gelen bütün bağlantıları aktar. sıfır e, on altılık bir A olsun bu. Via benim şeyim ne? E, yetmiş dokuz nokta yüz dört. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta yetmiş dokuz nokta yüz dört. Yani ben şimdi burada ne demiş oldum? yüz yetmiş iki nokta on altı nokta birden bütün network'ten gelen, bu biraz saçma oldu. Niye saçma oldu? Şundan dolayı saçma oldu. Ee, şurayı da sıfır yapacaktık ki on altılık alan olsun. Evet. Ya da şöyle yapabilirdik. bir deyip burayı yirmi dört. Daha önceki subnet videosunu izlediyseniz ben hep şunu dedim. Hata çok basit yapılır diye. Evet. Ben burada mesela bunu on altı yapmış olsaydım e, saçma bir şey olacaktı. yirmi dört dersem yüz yetmiş iki nokta on altı nokta bir nokta sıfırdan itibaren iki yüz elli beşe, yani broadcast'ine kadar bütün verileri al. Benim buradaki çıkışımdan yönlendir. Bunu en çok nerede yaparsınız biliyor musunuz? V P N kullanırsanız ya da e, bir V P N firmasında çalıştır, çalışırsanız, sadece V P N firması değil. Atıyorum firmanızın korona, en basitinden koronadan dolayı firmanız dedi ki size bir V P N ağı kurmanızı istiyorum. Ve bizim sadece e, firma network'ü içerisinde gezinsinler. Yani genelde insanlar V P N'i nasıl kullanıyor? Ben gidiyorum V P N'e bağlanıyorum. V P N'den oh internete. Yok, V P N'in sadece kullanım amacı bu değil. V P N'i güvenlik için kullanan birçok firma var. Niye? Veri bağlantısını şifrelemek için. Ve firma diyor ki bana bir V P N kur. Bu benim mesela çok başıma geliyor. Bana bir V P N kur. Benim V P N'e bağlananlar firmanın içindeki cihazlara ulaşabilsin. Ama benim V P N'imden çıkıp internete ulaşamaz.
Böyle sistemleri yaptığımız oluyor. Bunu niye yapmak ister? Şimdi firma sahibi sen saçma bir siteye girdiğin zaman bunun e, yükünü omuzlarında hissetmek istemez. Bu yüzden dışarıya internet bağlantısını kapatır. Ya da daha doğrusu e, bağlandığınız V P N serverı sizi internete routing etmez, yönlendirmez. Sadece o ağın içinde kalırsınız. Ne yapıyorsunuz? Home office yapacaksınız. V P N'den bağlandınız şirket hattına, e, şirketin internetine ya da network'üne diyeyim. Oradan mesela remote desktop sayesinde kendi bilgisayarınıza bağlanabilirsiniz. Ya da bir hypervisor sistemi varsa gene V P N'le bağlanırsınız. Oradan e, size hypervisor'da e, oluşturulmuş olan oturuma bağlanırsınız. Böylece mesela işverenler de sizin kaç saat gerçekten çalıştığınızı görebiliyorlar gibi. <laughs> Evet, maalesef öyle bir durum var. Bunu da bu şekilde yapabiliyorsunuz. Çok basit değil mi? Evet, bunları bir Linux administratörünün bilmesi gerekiyor. Şöyle bir temizlik yapalım. Eski bir Ubuntu'nun başındasınız. Niye? Firma patronunuz yetmiş yaşındadır. Hey, elinde de baston vardır ve size şunu anlatır. Ben Ubuntu'nun ilk çıktığı yılları bilirim. Ubuntu şöyleydi, Ubuntu böyleydi. Ee, evet. Çok yaşlı olmasına gerek yok gerçi yani. Ee, elli altmış, elli, elli bile yeter. Bakayım doksan, şu an iki bin yirmi bir, otuz, yani evet olabilir. kırk beş bile olabilir. Her neyse, çok önemli değil. Ve bu firma sahibi hala eski Ubuntu'larla çalışıyor ya da Debian'la çalışıyordur. Başka bir distro'yla da çalışıyor olabilir. Yani illa Ubuntu'ya takılmayalım. Çünkü yeri gelecek çok farklı distrolarla çalışacağız. Ve şöyle bir şey yaptınız. I P A dediniz ve bu komut çalışmadı. Sebebi şudur. I P A'nın eski versiyonu ifconfig'tir. Şimdi Windows kullanmayı bilenler diyecek ki ifconfig değil miydi bu? Evet. Windows'ta C M D ile e, ipconfig'tir ama Linux'ta ifconfig'tir. E, sebebi Windows bunu I P ayarı olarak e, görürken Linux bunu interface olarak görür. Arayüz ayarı olarak görür. Ifconfig'e bastınız. Ee, bizim yirmi nokta sıfırda sıfır dörtte karşınıza böyle bir şey çıktı. Çünkü Ubuntu artık ifconfig kullanmayı bıraktı. Yani sanırsam on sekiz sıfır dörtte hala var. Emin değilim. Ben I P A'ya kendimi olabildiğince alıştırmaya çalışıyorum. Siz de aslında kendinizi buna alıştırın. Çünkü niye yenilediler? Ifconfig doksan zamanlarından kalma bir komuttur ve güncellenmemiştir. Hiçbir zaman güncellenmemiştir. Herhangi bir şey yapılmamıştır. I P A bunun güncellenmiş komut şeklidir aslında. Yani ufak farklılıklar var. Hani size yansıyacak ama yine de biz şunu yapmak zorundayız. Bunları bilmek zorundayız. Ifconfig sahip değilseniz bunu yükleyebiliyoruz. Sudo apt install nettools yapın diye zaten bize söylüyor. Enter'a bastığınız zaman yüklüyorsunuz. Çok sürmüyor zaten. Ufak bir pakettir. Ve artık ifconfig yazdığım zaman pap çalışıyor. Hafif bir farklı, farklılık var. Şöyle ifconfig yapalım şuraya. Ee, config. Şuraya da bölemedim. Çünkü e, e, bu benim normalde kullandığım şey arayüz değil. Yani şöyle yapalım o zaman. Hmm. I P A diyorum. Evet, şöyle baktığımız zaman arada ufak bir farklılık görüyoruz. Burada loopback en başta bir numaralı sırada. Buradaysa iki numaralı sırada aşağıya atmış. Ee, sıralama şekli biraz farklıdır ama temelinde anlattığı şeyler aynıdır. Yine I P adresinizi buradan bulabilirsiniz. Ee, buradan I P altı, Ether kısmında gene M A C adresimizi, M T U'yu, e, mesela I P A'da da yine attığım komutu burada ifconfig'de direkt göstermiş gibi. Burada biraz daha detay veriyor. Arada çok dediğim gibi büyük bir uçurum yok. Şimdi ifconfig ile e, neler yapabiliyoruz? Mesela sadece şu bilgiyi almak istiyorsam ifconfig E N S otuz üç diyorum ve sadece bana E N S otuz üç hakkındaki bilgileri gösteriyor. Böyle bir komutumuz var. Çok önemli değil. Ee, I P adresimizi değiştirebiliriz. Ee, aynı I P A'da da değiştirebiliyorduk. Ee, şöyle yapıyoruz. Sudo, çünkü artık sistemsel bir değişim yapacağım. Ifconfig, e, nereyi değiştireceğim? E N S otuz üç ve burada direkt I P adresini yazıyorum. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, yetmiş dokuz nokta yüz dört normalde benimkisi sanırım. Evet. Ee, ne yapalım? yüz yetmiş dokuz yapalım. Enter'a bastığım zaman buradan şu an ifconfig diyorum. Enter'a bastığımda bakıyorum ki artık yetmiş dokuz nokta yüz yetmiş dokuz oldu I P adresim. Aynısını e, net maskesi içinde yapabilirsiniz. E, M T U içinde yapabilirsiniz. Kapatıp açmayı bir göstereyim. En önemli şeylerden biri ifconfig E N S otuz üç e, down diyorum. E, ifconfig baktığımız zaman e, artık bilgi bakımından bayağı eksik bir şey gözüküyor. Yani eksik. Yok. Hiç yok. L O'yu gösteriyor. N S otuz üçü hiç göstermiyor. Evet, mesela I P A'da gösteriyordu hala. Mesela M A C adresimiz kapalı olsa da gösteriyordu. Ifconfig göstermiyor. Şöyle yukarı tekrar çıkayım. Up dediğim zaman geri gelecektir. Ifconfig.
A few moments later.
Evet, bir ufak ara verme durumunda kaldım. Sıradaki komutumuz bizim artık e, tamam, buradan I P, ifconfig falan anladık da bunlar biraz uğraştırıcı şeyler değil mi? Bunun daha kolay bir yolu var mıdır? Tabii ki var. Sudo network manager terminal user interface. Açılımı yüzde yüz bu mu bilmiyorum ama benim aklımda hep böyle kalıyor. Buradan biz bütün bağlantılarımızı ayarlayabiliriz. Mesela buradan ben ayarlamışım bir şeyler. Ee, kendime bir ayar yaptım. Ee, evet, geri gidelim. Buradan aktivasyonunu falan yapabiliriz. Buradan yine dediğim gibi kolayca ayarlarını değiştirebiliriz. Ondan sonra çıkarsınız. Genelde ayarlarınız direkt alınmaz. Ee, bu biraz işin gıcık kısmıdır. Ee, bir kere logout, eğer sadece terminal arayüzü varsa bir kere hani kullanıcıdan çık gir yapmanız gerekiyor. Eğer görsel arayüzde çalışıyorsanız aynı şekilde çık gir de yapabilirsiniz. Alt F ikiye geldiğiniz zaman run a command diyor. Burada R deyip Enter'a basarsanız yeniler. Bunu da yapabilirsiniz.
Bu işin kolay kısmıydı. Bir de bizim bir tane daha komutumuz var. O da e, sudo network manager command line C L I şeklinde. Buradan e, çalıştığınız zaman e, e, yapabileceğimiz nedir? Use network e, manager client device show e, bilgileri göstermek amacıyla. N M C L I examples manual page'leri varmış. Onu gösteriyor. İşin aslı ben bunu çok fazla kullanmıyorum. Ee, yani sizin de kullanacağınızı düşünmüyorum. Eğer kullanmak illa ben kullanacağım diyor yani varsa nmcli tire tire help ile şuradan bakabilirsiniz. Mesela e, genelde bilgi almaya yarar. Hani en çok kullanacağınız tool hangisi derseniz e, Network Manager T U I. Yani genelde ağ ayarlarımı ben de bundan yaparım. Hani ve Linux administratörlük dersinde e, şey sınavında size sorarlarsa N M T U I'yi kullanabilirsiniz. Hani hiç kimse de niye bunu kullanıyorsun gibisinden size soru sormayacaktır.